Selamlar dostlar, Aviatör Kralı'na hoş geldiniz. Dostlarım, mükemmel bir hafta sonuyla sizlere merhabalar diyoruz. Bugün arkadaşlar 5000 liralık ufak bir öğrenci kasamız var. Dün geceden kardeşimizin biri bizlere rica etmiş. Kasasını bize emanet etti. Biz de kendi imkanlarımızla olabildiğince arttırmaya çalışacağız. 20-25 binlik bir ihtiyacı varmış kendisinin. Yüksek bir bahisle bunu tek de halledebileceğimizi düşünüyoruz. Bakalım bir dahaki bahsimiz kaç gelecek arkadaşlar. Evet, 1000 liralık 2 adet bahsimi aldım dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki elde mor geldi. Bu 32.40 çok güzel. Dostlar bakın, her zaman verdiğimiz taktik gibi sitenin sizi algılamaması için ilk bahsinizi 2 küsur oranlı bozdurun. Onlar da sansın ki yani bahislerimizi kurtarmış gibi olduk şu anda. Hani kaybedersek de hiçbir kaybımız olmadığını belirtiyoruz bu şekilde. Şimdi dostlarım bakın, ikinci bahsimi 30 küsur orana kadar bekleteceğim. O da sizlerin net bir şekilde anlayıp görmesi için. Dostlarım umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz. Bu videonun yorumlar kısmında Telegram adresimiz bırakılacaktır. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca dostlarım kanalımızın hakkında bölümünde de ücretlerimiz mevcuttur. Evet, 30'da bozduracağız ve bozdurdum dostlar. Görmüş olduğunuz gibi kazancım da sağ üstte eklenmiştir. Kazanmak bu kadar kolay. Siz de gelin kazanın.